Bize de hayırlı olsun. Vatana, millete, devlete inşallah hayırlı olsun. Bu mekandan tüm Türkiye'ye, tüm Türk milletine, Türk milletinin gelecek nesillerine güzel hizmetler yapmak için bir yola çıktık. Allah hepimize yardımcısı olsun. Hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Tüm teşkilatımıza da hayırlı olsun diyorum. Ankara il başkanlığımıza, genel merkezimize, teşkilat başkanlığımıza güzel tefrişatları için tekrar teşekkür ediyorum. Milletin iradesinin yok sayıldığı, önemsenmediği bu günlerde Büyük Millet Meclisi'ne çok yakın, hemen karşımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi, bir gelen merkez binası organize etmiş olduk. İnşallah milletin iradesini de buradan tüm Türkiye'ye yansıtıp, tüm siyasileri de göstermek istiyoruz. Onun yanı sıra bütün Türkiye siyasetine kapımız açık, her zaman açık. Mekanımıza bekleriz. Biz de biliyorsunuz, birisi taşındığı zaman, Komşular eve hayırlı olsuna giderler. Biz de hayırlı olsuna bütün Türk milletini, bütün Türk siyasetini bekliyoruz diyorum. Ee, tekrar vatana, millete, devlete hayırlı olmasını Yüce Mevlam'dan niyaz ediyorum. Ee, ve buradan gençlik teşkilatlarımızla, kadın kollarımızla, tüm teşkilatımızla yetişecek Türk milletine hizmet etmeye inançlı, istekli nesillerin bu mekandan çıkmasını Allah'tan dua ediyor, bekliyoruz. Allah hayırlı etsin tekrar. Tamam. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Başka bir makamında görelim. <laughs> Dünkü fotoğraf millet iradesini de istismar ettiklerinin fotoğrafı. Evet. Şu karşısı meclis başkanlığı, şu taraftan, Tabii. karşısı. Kızılay Meydanı'nın hemen üstündeyiz. Burası çok... Az kaldı ya. Tam ortada, <laughs> yürüme hani mesafesi. Yürüme mesafesi. Şu, şu an meclise en yakın genel merkez. şimdi. Meleka biraz kaldı tamam. yani. Yani Meneka, broşlar, yani. ama... Meleka başkanlık tarihinin karşısında şu, meleka toplantıları, il başkanlığı toplantıları burada yakaladılar. Aynı zamanda Ankara'nın başkanlığı evet. toplantıları da burada yakaladılar. <laughs> <laughs> şurada bir bekleme alanı aynı zamanda bir tane olarak dizayn ettik. Hani şu an giriş, e, o girişi lobi alıncaya kadar gelen misafirler de burada bekleme alanımız oluşturduk. Teşekkür ediyorum. Gençler düşünüyor tabii. Gönül almayı da biliyorlar. Allah razı olsun.